Merhaba çocuklar, yine beraberiz. Bugün sizlere geometrik şekillerden bahsedeceğim. E B A'daki öğretmen arkadaşlarımız sizlere bilgi verdi. Ee, tamamlamak adına e, ben de size birkaç e, hususta bilgi vermek istiyorum. Evet, geometrik şekillerimiz neydi? Birlikte sayalım isterseniz. Neydi? Dikdörtgen, kare, çember ve de üçgen vardı değil mi? Evet. E, dikdörtgen, kare, çember ve üçgenimiz vardı. Peki, şimdi e, şöyle yapalım isterseniz. E, önce dikdörtgenin özelliklerinden bahsedelim size. Dikdörtgeni oluştururken e, biz çizgi kullanıyoruz. Şimdi tabii tahtamız yok. Ama ben e, size göstermek için karton şeritler hazırladım ve bunları e, hamur yapıştırıcıyla yapıştırdım. Şimdi size dikdörtgenimi göstereceğim bakın. Evet. E, dikdörtgendir bunun adı. Evet. Değerli öğrencilerim. E, iki kısa tutuyorum bakın. İki kısa kenarı, iki, iki, iki kısa kenarı tut, şuralardan tutuyorum şimdi bakın. İki de uzun kenarı vardır. Evet. Bu tuttuğum şeyler kenardır çocuklar. Kenar. Kenar. Evet. Hemen şöyle. Bakın nerelerinden tutuyorum şimdi. Bakın köşelerinden tutuyorum. Bir köşesi, ikinci köşesi, altta üç ve diğer tarafta dördüncü köşe. Yani e, hamur yapıştırıcısıyla yapıştırdığım yerler köşeler. Bu gördüğünüz uzunluklarsa ise kenarlardır. Bakın iki kısa kenarı, iki de uzun kenarı var. Evet. İsterseniz bunu hemen arkaya monte etmek istiyorum. Evet. Şöyle görebilecek misiniz bakalım? Evet. Evet. İsterseniz tam olmadı. Şöyle yapalım. Hemen görün. Birini buraya, birini evet buraya. Gördünüz mü? Evet. Evet, dikdörtgenimizi koyduk oraya. İsterseniz şöyle yapayım. Görün dikdörtgeni. Dikdörtgen orada bakın. İki kulağım Yanında kalan kısa kenar, diğeri de kısa kenar. Şu aşağıdaki uzun kenar ve yukarıda da uzun kenar. İki tane uzun kenar, iki tane de kısa kenarı var. Evet, bunun adı dikdörtgen. Evet, gelelim şimdi kareye. Kare de e, çocuklar e, dört kenarı var. Dikdörtgen gibi. Akrabalar zaten, öyle deriz. Akrabalar. Fakat karede dört uzunlukta birbirine eşit. Bakın, dört uzunluğu da birinci uzunluk, ikinci uzunluk, üçüncü uzunluk ve dördüncü uzunlukta birbirine eşit. Hepsi aynı boyda. Kenarları hepsi aynı boyda çocuklar. Biz buna kare diyoruz. Hepsi aynı boyda oldu mu kare diyoruz. Köşeleri de dört köşe. Dikdörtgen gibi bakın tutuyorum. Bir, parmak bir, iki, şurası üç ve diğer kenarı işte bakın dört. Buna da biz kare diyoruz. Karenin özelliği dört kenarı da aynı uzunlukta, yani eşit uzunluktadır. Dört tane de kenarı vardır. Yapıştırdığım yerlerden, e, hamurları koyduğum yerler köşeleri çocuklar. Köşeler. Evet, bunu da hemen isterseniz yapıştırayım. Hemen yanına görün. Hemen. Evet. Şöyle. Evet. Bakın. E, kare dört uzunluğu da birbirine eşit. Ama dikdörtgenin öyle bir özelliği yok. Evet, dört uzunluğu var ama iki kısası, iki de uzunu var. Evet, karenin her tarafı dediğimiz aynı uzunlukta. Peki, şimdi gelelim. Evet, şimdi gelelim isterseniz üçgene. Bakın üçgen, e, biliyorsunuz üçgeni yine köşe e, e, köşelerinden köşelerinden e, ciklet yapıştırıcısıyla yapıştırdım. E, bakın, bakın kaç kenarı var? Kenar, kenar uz, uzunluklar çocuklar. Bir kenar, ikinci kenar ve üçüncü kenar. Üç kenarı var ve üç de köşesi var çocuklar. Buna biz üçgen diyoruz. Üçgen diyoruz. Bunu da hemen isterseniz karenin altına Evet, karenin altına yapıştırdım. Bakın dikdörtgen şöyle durduğum zaman görüyoruz. Ee, hop, işte şu dikdörtgen, onun yanındaki kare, onun altındaki üçgen oluyor. Şimdi geriye kaldı çember çocuklar. Çember. Çember çocuklar, e, basketbol oynuyoruz. Atmaya çalışıyoruz. İçi boş, yuvarlak eğri ama içi boş olacak. Hani basket atlıyoruz, top içine giriyor ya, onun gibi. Evet, bunu hazırladım ben. Gördüğünüz gibi bu da çocuklar çember. Çember. Biz de buna çember diyoruz. Çemberin herhangi bir köşesi, kenarı yok. Yani şöyle atsak araba tekerleği gibi yuvarlanır gider. Evet, çember. Bunun bir herhangi bir kenarı, köşesi yok. Onu da isterseniz hemen arkadaşlarının yanına asalım. Evet. Gördüğünüz gibi çocuklar, dikdörtgenimiz iki kısa, iki uzun kenarı var. Dört köşesi var. Kare bütün uzunlukları birbirine eşit şekilde dört kenarı ve dört köşesi var. Üçgen ise üç kenarı var ve üç köşesi var. Bir köşe, iki köşe, üç köşe. Bir uzunluk, iki uzunluk, üç, üç uzunluk. Evet, gördüğünüz gibi hemen şöyle e, sizlere gösterelim. Evet, bugün çocuklar e, geometrik cisimlerden bahsettik. Bunlar hayatımızın bir parçası. Bunları zaman zaman e, göreceksiniz bu şekilleri. Bu şekillerle ilgili e, işlemler de önümüzdeki süreçte yapacağız. Çok kolay olacak. Yeter ki şimdilik özelliklerini tanıyalım. Evet, kare her uzunluğu birbirinin aynısı. Dikdörtgen bir uzun ve iki uzunluğu var. Bir kısa ve iki kısa kenarı var. Ee, çemberin ise hiçbir kenarı yok. Bakın sivri bir kenarı yok. Görüyorsunuz çemberin kenarı, köşesi yok. Üçgene bakalım. Bir uzunluk, iki uzunluk ve üç uzunluktan oluşuyor. Ve bir, iki, üç nokta olarak da kenarlar, e, köşeleri var. Üç kenarı ve üç köşesi var. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım güzel bir e, anlatım olmuştur. Umarım pekişmiştir. E, E B A'dan derslerinizi takip edin. İnternetten e, gönderdiğim E B A görevlerini, videoları izlemeyi unutmayın. E, kitabınızı da, e, hikaye kitaplarınızı da okuyun. Bu süreci bu şekilde geçireceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.